Ebru Polat'ın söylediği, ben telefonu ondan haberle alırım, bakarım, baktığımda da her zaman kontrol ederim durumu başka bir şey koyuyor ortaya. Hayatınızdaki insanın ne yaptığıyla bu kadar ilgileniyorsanız içinizde her zaman bir şüphe taşıyorsunuz demektir.
Ama bu açıdan değil.
Şüphe taşı fark etmez, meraktan deyin, kadınsal dürtü deyin, ne derseniz deyin adına. O şüphe beraberinde o ilişkinin kalitesiz olmasına sebep olur. Benim kişisel alanıma saygı duymuyorsunuz. Telefonuma ya da başka paylaşımlarıma. Hadi güveni geçtim.
Siz de bizim özel hayatımıza saygı duymuyorsunuz bu durumda.
Tabii.
Çünkü arkadaşlarınızla beni konuşuyorsunuz.
Ama siz de beni konuşuyorsunuz eminim. O bir dertleşme, başka bir şey.
Ah, ama o değil konu.
Bakın şimdi konu tabii ki o. O bir dertleşme. Yani ilişkinizle ilgili bir problem yaşadığınız zaman tabii ki uzmanlara da başvurursunuz ama ya işte Ayşe, ya benim e, sevgilim de sabahleyin bana bunu dedi, ne demek istedi, ben de bu adamı hiç anlamıyorum, ne yapsam yaranamıyorum gibi bir yakınmadır o.
Şimdi orada bir sınır var.
Onda bir problem yok.
Arkadaşlarınızla konuşmalarınıza genelde bakmıyor hiçbir kadın. Sadece bir kız var mı orada? Bir kadınla bir diyaloğun olmuş mu? Yukarıdan başlıyorsun. Bir kadın gördüğünde açıp içine bakıyorsun.
İşte sorun orada.
Bu nasıl anlıyorlar peki?
Arkadaşlarına işte kon.
Bu kadar iyi nasıl anlıyorsun? Yani bir kadın belirdiğini uzaktan, bir kadınsı tehlike olduğunu nasıl bu kadar?
Anlamıyorsun.
Ya kadınlarda böyle bir şey var.
Sadece öyle bir şey anla, içgüdüsel bir şey.
Ben Buyurun efendim, buyurun.
Şimdi demin bir şey söyleyecektim, yarım kaldı.
Özür dilerim, özür dilerim, buyurun.
Şimdi estağfurullah.
Özür dilerim, buyurun.
Yani şimdi bir kere benim gözlemim ve aslında çoğu zaman bilinen şey şu. Yani diyelim ki bir kanıt, belge bir şey ortaya çıktığında aslında o bir sonuç oluyor ya da bardağı taşıran son damla oluyor. Aslında çoğu zaman birçok hikayede hani kaza geliyorum di- diyor ya da hani ne, bunun bir sürü emaresi oluyor. Aslında birçok kadın seziyor. Hani bunun çeşitli alt çeşit, çe- biçimleri olabiliyor. Yani kimi kadın ee, hani kulağın üstüne yatıyor.
Hissediyor.
Hani Sağır Sultan diye bir şey. Yani du- duymak istemiyor, görmek istemiyor. Şu az önce sorduğunuz şey önemli. Hani çifte yaşamlar yaşayan erkekler var. Yani hani bir e, eşi var, evli, e, evli ama bir yandan da metresi var. Yani düzenli bir sevgilisi var. Onunla cinsellik de yaşıyor efendim.
Neden görmek istemiyor olabilir sizce ama? Neden görmek istemiyor olabilir sizce? Çünkü ekonomik özgürlüğü yok. Mecbur o adama.
Yani ama zaten çoğu zaman ço, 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 çoğu zaman hani ilişki
Ama şu anda zaten psikiyatrik tarafına bakıyoruz.
Başka bir şeyden bahsediyorum.
zaten şimdi e, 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 bir sonuç, sadakatsizlik bir sonuç gibi bir şey. Yani altta yatan daha bir sürü şey oluyor. E, ve bizim kültürümüzde de var bu. Yani e, Mehmet Bey'in söylediği çok önemli bir şey. Yani bir biz erkekler mesela bir erkek aldatıldığında, sadakatsizliğe maruz kaldığında şeyi önemsiyor erkek. E, eşim, karım yattı mı başka birisiyle? Yani cinsellik yaşandı mı? Yani bir ama bir kadın aldatıldığında daha çok e, yaralandığı şey e, kocamın o kadına bir duygusal yatırımı oldu mu, aşık oldu mu? E, ve hani bende ne bulamadı da ona gitti. Yani onun için bir sadakatsizlik veya sonra yakalanma olduğunda bir kere hani en çok gözden kaçan şey şu oluyor. O erkek için o yaşantı, metres neyi sembolize ediyor, neyi ifade ediyor? O adam niye sadece metresini seçmiyor da evlilikte kalıyor? Kadın için aldatılmış olmak Neyi sembolize ediyor, neyi ifade ediyor? Bunlar çok anlaşılmadığında her şey böyle bir karambole geliyor. Bununla ilgili e, geçen komik bir şey okudum. E, İtalya'da bir adam e, ta yirmi beşli yaşlardan itibaren ikili bir hayat yaşamış. E, ama işte gelmiş altmış altmış beş yaşında adam da erken bir Alzheimer başlamış. E, bunama başlamış ve artık kişileri, mekanları hepsi hepsini birbirine karıştırmaya başlamış. Adam hani altmış altmış beş yaşına kadar gizleyebilmiş şeyi. Sonra her şey ortaya çıkmış. Her şey ortaya çıkmış.
Anlatıyor.
<laughs> Ve bütün kardeşler birbiriyle tanışmış, üvey kardeşler, eşler falan.
Ee, ay.
Bir de bir şey daha ekleyeceğim müsaadenizle. Bizim kültürümüzde de mesela ben şöyle bir şeye şahit oldum. Ee, olunuyor yani böyle bir şey. Ee, adamın işte bir şekilde e, evlilik dışı ilişkisi ortaya çıkmış, yakalanmış, WhatsApp, şu bu falan. Ee, ve e, bir, bir hafif bir mahcubiyetle terapiye getiriliyor o erkekler. Yani aslında erkek çok gönüllü gelmiyor. Kadın diyor ki terapiye evet. gideceğiz. Bakalım işte bir de bizi tarafsız biri dinlesin, bizim evliliğimiz iyileşir mi diye. Ve e, bir kere işte yine bir adam böyle genelde mahcup oturuyor. Ve e, kadın da sinirli, öfkeli, hazmedemiyorlar. Çünkü yeterince anlaşılmazsa geride bırakılamıyor sadakatsizlik. Ve e, adam şunu söylüyor, doktor bey diyor, yani ben diyor hani mesela yemek tuzlu olmuş diyorum diyor. Kadın işte diyor ki hani sen git o fahişe yapsın yemeğini sana. Ya da adam diyor ki bir hanım gömleğimi bir ütüler misin? Git o fahişe ütülesin. Ee, seansta bir ara bir adam parladı, dedi ki ben de birlikte olduğum kadına fahişe dedirtmem dedi <laughs> karısına.
Büyük cesaret.
Ve şimdi hani ben de kaldım, karısı da kaldı. <laughs> Yani bunu şuraya bağlayacağım. Kişilerin yatırımına göre durumun ne olduğu değişiyor, durumun anlamı değişiyor. O adam için, o adam neye nasıl bir yatırım yapmış? Altında ne yatıyor? Kadın için ne ifade ediyor? Niye hala hani mesela ayrılmıyorlar? Ee, gibi bir durum.
Peki şu e, ilgimi çeken bir noktayı soracağım bütün heyete. E, şimdi erkekler, buna genetik diyelim, yapı falan filan ıvır kıvır bir şeylerle uzatmayayım. Genetik diyeyim. Diğer canlılar gibi, diğer canlıların erkekleri gibi oyun, bir oyun, iki rekabet ve üç kızışma, kızışma ve yönel, yönelim gibi koymaya çalışayım bunu. Ve ben sosyal hayatta bizim kadınların davranışlarıyla erkeklerin davranışlarını tamamen geyiklere benzetiyorum. Ve bunu bir e, doğa belgeselinde gördüğüm bir şeyi anlatmaya çalışıyorum. Kediler de böyle, aslanlar da böyle, bir sürü canlı böyle. Şimdi bir geyik e, otluyor, dişi geyik. Uzaktan tozu dumana katarak, izledim bunu. Tozu dumana katarak bir eril geyik geliyor buna doğru.
Azgın çiftleşmek için. Dişi geyik buna bakıyor ve bu daha onu yakalamadan gelmeden başlıyor koşmaya, kaçmaya. Sanıyorsun ki hani bu bununla çiftleşecek, bu da kaçıyor. Hayır, erkek geyik arıyor, başka bir erkek geyik. Başka bir erkek geyik buluyor. Bu orada otlayan öbür erkek geyik, tabii geyik toplumunda böyle bir dişinin koşarak kendisine gelip hadi çiftleşelim demişliği yok. O da diyor ki böyle bakıp, ulen bu niye bana doğru koşuyor filan. Neden sonra arkadan kovalayan diğer erkek geyiği görünce bu da kızışıyor. Yani şöyle anlatabiliriz. Dişi geyik bahane, erkekler birbirlerini kızıştırıyorlar.
Rekabet.
Birbirlerine tos yapıyorlar.
Ama
Ve ve birbirleriyle dişi geyik de böyle biraz otlayarak, biraz izleyerek be- bekliyor bu rekabetin, e, kavganın sonucunu ve kazananla bilmem falan. Şimdi bunu nasıl açıklıyoruz biz? Bir dakika. Sonuçta şunu şöyle açıklıyoruz. Diyoruz ki aferin bizim dişi geyiğe. Çünkü nasıl olsa böyle bir sezondalar. Bu sezonun e, bu sezonda dişi geyik en güçlü erkek genetiğiyle bir çocuğa ulaşacak diyoruz, değil mi? Ne kadar güzel. Fakat erkek geyiklerin tavrı ilginç. Ve ben şimdi aynı şeyi sosyal hayatta bakıyorum. Erkekler bir hanımla bir yere gidiliyor. Evden çıkarken gayet normal falan filan. Ne zaman ki bir e, hayatta böyle bir yere gidiliyor, bir eğlence, bir konser, bir doğum günü, başka bir şey, bir yemek, iş yemeği, başka bir şey. Erkek diğer erkekten rahatsız oluyor.